O karşı karşıya geleceği hiçbir şeye yabancı değildir. Ona talim etmiş. Allah onu terkip ederken terkibini ona göre yapmış. Karşılaşacağı hangi imtihan olursa olsun, onu kazanması için ne gerekirse, hangi özellik gerekirse, nasıl bir güç, manevi güç gerekiyorsa Allah onu da ona vermiştir. Onu muhatap alıp, çünkü imtihana tabi tutuyor. Onu muhatap edecek. Bilmediği, anlamadığı bir şeyle onu muhatap etmez. İmtihana tabi tutmaz çünkü. Evet, öyle buyurmuştu. Allah hiç kimseye taşıyamayacağı yükü yüklemez. Geçemeyeceği imtihana tabi tutmaz. Vermiştir onu. Talim ettirmiştir. O biliyor. Ama gören biri gözünü kapatırsa, ben görmüyorum derse, o da kendi kendine zulmetmiştir. Kendi kendini kandırıyor. Gözünü kapatıyor, ben görmüyorum der. der. Israrla feryat edip söylüyoruz. Ne diyoruz? Allah'ın kullarına nasıl bir muamelede bulunursan bulun, o muameleyi Allah'tan hak ediyorsun. O muameleye layık oluyorsun. Onun için zulmetmeyin diyoruz. Haksızlık etmeyin diyoruz. Zulmettiğiniz, haksızlık ettiğiniz, ister eşiniz, ister çocuğunuz, ister yakınınız olsun. O başına gelecek. Onunla mutlaka karşı karşıya geleceksin. Allah seni buna karşı karşıya getirecek. Allah'ın vaadi var. Ne buyurdu? Zerre kadar hayır gözle görülmeyecek küçüklükte. Zerre kadar hayır, zerre kadar şer. İster gökte olsun, ister yerin dibinde olsun, ister bir kayanın içinde olsun. Allah onu mutlaka karşına getirecek dedi mi? Dedi. Yani nasıl yanlışına hiçbir şey yapmamışsın gibi muamele ediyorsun? Nasıl bir şey olmaz diyorsun? Sen bunun karşılığını göreceksin. Bir mümin bir mümine sertçe baksa hakkı geçer dedi. Sen bunun karşılığını göreceksin. Hakkı geçti. Laf söyledin, eleştirdin, çekiştirdin. Sen bunun cezasını göreceksin. Suçsuz birini suçladın. Sen bunun cezasını çok ağır ödersin. İftira attın çünkü. Yani o anda laf kalabalığı yapıp kendini haklı çıkardın. Yani sen Allah'a iman etmedin mi? Sen bilmiyor musun ki bununla karşı karşıya geleceğini? Yoksa Allah'ın ayetlerini inkar mı ediyorsun? Yalanlıyor musun yoksa? Ben inandım deyip yoksa yalan mı sayıyorsun? İnkar budur. Ha inkar ettin, ha yalan saydın. Yok saydın yani.
Evet. Bir kula muamele ederken onun Rabbini unutmuşsun sen. Onun sanki o seni görmüyormuş gibi ona muamele ettin. Eğer sen seni yaratan Rabbinin onunla beraber olduğunu bilseydin, buna iman etseydin, bunu tatsaydın, bunu hissetseydin, sen ona o muamele yapabilir miydin? Yapamazdın. O zaman senin imanın yok. Hiç kendimizi kandırmayalım. İmanın taklididir. Hakiki değil. Bunu anlatmamızın sebebi imanımız taklitten hakikate dönüşsün diyedir. Hakiki olsun diyedir. Rabbimizin yakınlığını, muamelesini bilelim, hissedelim, tadalım diyedir. Allah'ın kullarıyla, hatta bütün mahlukuyla, bir hayvanla bile muhatap olurken onun sahibinin olduğunu unutmadan, sahibinin huzurunda olduğumuzu bilerek ona muamele etmemiz gerektiğini bilelim diye anlatıyoruz bunu. Mesela hepimiz biliyoruz, Resulullah Efendimiz buyurmuştu, bir kadın, Beni İsrail'den bir kadın, geçmiş ümmetlerden bir kadın, bir köpeğe ayakkabısıyla kuyudan su çıkarıp verdiği için, hem de böyle kötü yoldaki bir kadın dedi. Etini satarak geçimini temin eden bir kadın dedi. Ayakkabısıyla köpeğe kuyudan su çıkarıp verdiği için Allah onu cennete koydu. Neden? Rahmet etmiş. Bir köpeğe rahmet etmiş. Gene Beni İsrail'den bir kadın, kedisi evde zarar verdiği için odaya kilitledi buyurdu. Kedi susuzluktan, açlıktan, susuzluktan nemli duvarı yalıyordu. Öylece kedi öldü. İbadet ehli bir kadındı dedi. Allah onu cehenneme attı dedi. Bunu haber veren Allah'tır. Allah'ın Resulü konuşuyor. Neyi öğretiyor bize? Bir hayvana bile eğer merhamet etmezsen, zulmedersen, ibadet ehli olsan bile senin imanın yok. Senin rahmetin yok. Senin merhametin yok. Sen Allah'ı unutmuşsun. Ama günahı ne olursa olsun bir köpeğe rahmet etmiş. Kadında rahmet var. O rahmetinden dolayı cennete koydu. Neyi anlamamız gerekir burada? Muhatabın bir insansa, bir insan, Allah'ın yeryüzündeki halifesi. Allah'ın ruhundan nefettiği, kendinden varlık verdiği, sıfatlarını, isimlerini verdiği bir kul.
Allah'a, Allah kendine abd olsun, aşık olsun. Allah onu seviyor, sevgisine karşılık versin diye yarattığı Allah'ın yeryüzündeki halifesi, beni temsil eden halife. Yerde gökte ne varsa insanın hizmetine vermiş, onun hizmetine vermiş. Yeryüzünde bir tek o bir insan olsa her şey ona hizmet ediyor. Ay, güneş, yıldızlar, yer, gök hepsi ona hizmet ediyor. Tek başına olsa. Bir insan bütün insanlık gibidir. Bütün insanlık da bir insan gibidir. Allah için. Böyle bir insana zulmedeceksin. Haksızlık edeceksin. Sonra da ben insanım diyeceksin. Onun insanlıkla ne alakası olabilir? O Rabbini görmüyor. Rabbini onun sahibi olarak görmüyor. Kendi sahibi olarak görmüyor. Yaptığı muamelenin Allah'tan olduğunu anlamamış. Allah'ın onu onunla imtihana tabi tuttuğunu bilmiyor. İmtihan her andadır. Kazanma imkanı demektir. Yani nasıl yaparım? İnsanın gönlünü kazanırım, insanın gönlündeki sevgiyi kazanırım. Onun gönlündeki Allah'ın sevgisini kazanırım demesi gerekirken, hiç böyle pervasızca Allah sanki görmüyormuş gibi, işitmiyormuş gibi ona muamelede bulunuyor.